Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Şubat ayının günlük giriş etkinliği ve Şubat ayı için gelen etkinlikleri yorumlayacağız. Öncelikle şu sesi ben bir kısayım, tamamdır. Öncelikle günlük giriş etkinliğiyle başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde bir günlük giriş etkinliği geldi. Ben kendi düşüncelerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Bazılarınızın düşünceleri farklı olabilir. Yani ben sadece bu videoda kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Öncelikle ilk haftayla bakalım arkadaşlar. İlk haftanın ödülleri çok fena gelmedi bana. Yani kötü değil. O kadar da kötü değil. Çünkü kartları tam olan arkadaşlar Robotnik, Siren, Vampir Lord, işte Elmas Kafa, Ateş Kadın. Bunların kartları full olan arkadaşlar için güzel olacak. Çünkü yaklaşık 1500 elmas falan alacağız arkadaşlar buradan. Kartları full olmayan arkadaşlar için de kartları fulllemek için güzel bir fırsat olmuş olacak arkadaşlar. Yani ilk haftanın ödülü o kadar da fena değil. Yani bence uygundur. Ortalama yani kartları full olanlar için 1500 elmas alınmış olacak. Gayet güzel. İkinci haftaya geçelim arkadaşlar. İkinci hafta tam manasıyla çöp yani. Yani 2x gol var işte, iki kata çıkarsak 14 tane falan, görünmezlik, ateşli şut, bunlar çöp zaten. Klon topmuş, güç engelleyici, buzlama. Hadi buzlama da işe yarar diyelim de yani günlük girmeye değmez yani. Eğer girme fırsatı olmayan arkadaşlar için girmeye hiç değmez. 4 kat DP tamamıyla çöp. Kimler için iyi olabilir? 40 level altı arkadaşlar için iyi olur. 40 levelden sonra sakın ola ki level almayın arkadaşlar. Yani level illaki alacaksınız. Fakat 2x DP, 4x DP falan sakın basmayın arkadaşlar. Çünkü 50. levele geldikten sonra etkinlikler sizin için daha da zorlaşıyor. Eğer 50 level olmayanlarınız varsa aranızda şöyle göstereyim. Mesela Türbün Kralı gördüğünüz gibi 600.000 taraftar toplayınca mega pakete ulaşılabiliyor. Ve ödüllerde de hemen hemen pek bir değişiklik yok. Şu şekilde arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, yani 50 level olmak için çok da uğraşmayın. Ama hani 40 levelin altındaysanız 2 kat DP falan basabilirsiniz 40 levele gelesiye kadar. Neden? Çünkü asıl karakterler, önemli karakterler 40 levelden sonra açılıyor. Onları alabilmeniz için de 40 leveli geçmeniz lazım arkadaşlar. O şekilde. Evet, o bilgimizi verdiğimize göre yani ikinci hafta tamamıyla çöp arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Üçüncü haftaya gelelim. Üçüncü haftada kısmen çöp gibi. Yani burada da aynı şekilde özel güçler falan var. Yani özel güç yerine çok güzel hediyeler verebilirler. Fakat yani özel güç ne bileyim yani şu kaç elmas ediyor? Yok, bu zümrüt ediyor arkadaşlar. 5 zümrüt ediyor. 10 zümrüte şunu alabiliriz yani.
2x reklamı da katarsak işin içine yani öyle arkadaşlar. Büyük kafa deseniz keza öyle 10 elmasa alınabilir. Yani işiniz varsa dediğim gibi günlük girmeye hiç gerek yok. 6 kat puan var. Yani 6 kat puan da idare eder diyebiliriz. Etkinlik karakteriniz varsa toplam kaç x oluyor? Kaç x oluyordu? 36x kaç ya? Dur bir dakika arkadaşlar. Şu anda şey yapamadım. Ha, maç başına 18 puan mı alıyorsunuz? Yok. Maç başına 36 puan alıyorsunuz arkadaşlar. Etkinlik karakterinizde varsa o bakımdan biraz iyi diyebilirim. Etkinliği kolayca tamamlanabilir yani. Tabii bir de bunun puan ustası etkinliğine denk getirmeye çalışması falan var yani. Keşke bu olayı kendileri ayarlasalar. Biz ayarlamaya çalışmak yerine kendileri ayarlarsa daha da güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Geldik arkadaşlar son haftaya. Yani son haftada yani bu olayı ben zaten aşamadım arkadaşlar. Çözemedim. Yani gidiyorlar Robotnik'e 4 yıldızlı güç, işte Siren 4 yıldızlı güç. Nadir karakterlere zaten artı 8 zıplama, işte 4 yıldızlı güç vermeleri tamamen saçmalık bence. Çünkü bu oyunda nadir karakter kullanan yoktur ya. Kim kullanır ki nadir karakter? Efsanevi karakterler varken neden bir insan gidip nadir karakter kullansın veya işte Ateş Kadın falan kullansın? Yani ben de 6 level Galaxar var, 6 level Sihirdar var. Yani bunlar dururken ben gidip niye Ateş Kadını kullanayım ki? Yani kimsenin işine yaramayacağını düşünüyorum. Yarasa bile yani kaç bir hafta iki haftalık falan kullanır birisi gidip bunları. Ondan sonra güzel bir karakteri açılınca gider onunla oynamaya başlar. Yani bu 4 yıldızlı güç olayı tamamen saçmalıktı. İyice saçmalıyorlar yani. O şekilde arkadaşlar. Yani son haftayı da çöp diyebiliriz. Hiçbir işe yaramayacak yetenekler var çünkü. O şekilde arkadaşlar. Bakalım videomuz 5 dakika olmuş. 5,5 dakika olmuş. 5,5 dakikadır konuşuyoruz. Şimdi geçelim arkadaşlar etkinliklere. <coughs> Evet, altına hücumla başlayalım arkadaşlar. Altına hücumda 250 bin altın harcayıp kostüm paketi alıyormuşuz. 475 bin altına yetenek paketi alıyormuşuz. <clears throat> Sonrasında 900 bin altına kızgın palyaço 2 yıldızlı güç falan. Yani bu da tamamen çöp diyebilirim arkadaşlar. Yani eskiden altına hücumda verdiği ödülleri biliyorsunuzdur. İşte Nelere kart veriyordu? İskeletor'a falan 30-40 kart veriyordu. Kartı tamamlanmış arkadaşlar için de güzel oluyordu. Elmasa dönüşüyordu falan. O şekilde oluyordu. Şu anda yani alamet kısmına kadar hepsi çöp arkadaşlar. Anubis'i kim kullanır? Trador'u kim kullanır? Bir de 3 yıldızlı yani. Atlas Titan'ı kim kullanır? Yani illaki vardır kullanan da. Yani çok da kullanan karakterler değil bunlar. Kızgın Palyaço'ya 2 yıldızlı güç vermelerinin sebebini hiç bilmiyorum. Ne kadar saçma bir şeydir. Kostüm paketi, yetenek paketi, yani bunları zaten bir etkinlikten çok kolayca alabileceğimiz şeyler. Yani şurada 40 bin taraftar kasıp alabilirim ben bunları. Yani kaç yarım saatime falan alır. Etkinlik karakterim yok ama etkinlik karakterim olsaydı yarım saatimi falan alırdı şunları almak benim için. Yani bunlar için de gidip 475 bin altın vermeye hiç değmez. Yani altın olayında ben çok da uğraşmayacağım açıkçası arkadaşlar. Yani en sonda %40 altın veriyor alamete. Yani değer mi pek bilmiyorum. Eğer aranızda altın kasmak isteyenler falan varsa onun için alabilirler arkadaşlar. Evet, altına hücum kötü diyelim arkadaşlar buna. Alamete gelesiye kadar kötü. Alamet yani iyi mi kötü mü onu pek çözemedim. Yani alamete verdikleri %40 altını. Zümrüt Kralı'na geçelim arkadaşlar. Zümrüt Kralı da gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Öncelikle 400 zümrüte koleksiyoner paketi veriyor. Zaten bu koleksiyoner paketini kötülemekten dilimde tüy bitti. İçinden bomboş kartlar çıkıyor. 650 zümrüte yetenek paketi veriyormuş. Yetenek paketi olayını az önce söylemiştik zaten. 1000 zümrüte artı 6 zıplama veriyormuş Mistik Panda'ya. Bu iyi olabilir arkadaşlar olmayanlar için. Bende var zaten artı 6 zıplama. 1000 zümrüte yine artı 6 boyut veriyormuş Kraken'e. Yine olmayanlar için güzel olabilir. 2700 zümrüte Galaxar'a artı 8 hız veriyormuş. Buna güzel diyebiliriz arkadaşlar. Artı 8 hız Galaxar'a iyi olabilir. Zaten bizde artı 9'du. Artı 6'ya düşürdüler. Şimdi tekrardan artı 8 yetenekleri toplayacağız diye uğraşıyoruz şu anda. Sonrasında alamete artı 8 boyut veriyormuş. Bu da güzel fakat yani 4400 zümrüte kadar nereden toplayacağız hiç bilmiyorum. Çünkü yani efsanevi sandıklardan önceden zümrüt alıyorduk. Turnuvada gelen, yani turnuvadan gelen efsanevi sandıklardan zümrüt alıyorduk. Maçın oyuncusundan zümrüt alıyorduk. Şu an ikisi de iptal arkadaşlar. Ne turnuvadan zümrüt geliyor ne de maçın oyuncusu oynayabiliyoruz. Zaten şu maçın oyuncusuna hala daha çok sinirliyim. Hala daha eski haline çevirmediler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, neyse o konuya birazdan geliriz.
Etkinliklere devam edelim. Zümrüt Kralı'nda kalmıştık. Alameti artı 8 boyut iyi olabilir. Fakat dediğim gibi 4400 zümrütü toplamak çok zor olacak. Nereden toplayacağız hiç de bilmiyorum. 7000 zümrüte 150 kart alamet diyor. 7000 zümrüt harcayabilecek arkadaşlar için güzel olabilir 150 kart. O şekilde arkadaşlar. Zümrüt Kralı çok da fena değil diyebiliriz. Ama çok da iyi de değil. Ortalamanın bir tık altında diyebiliriz arkadaşlar Zümrüt Kralı'na. Elmas avına geçelim bakalım. Elmas avında da diyor ki 500 elmasa nadir paket, 800 elmasa yetenek paketi. Yani değmez. <laughs> Geçelim Zombi Samuray'a artı 6 hız, İskeletor'a artı 6 şut, Büyük Şef'e %120 taraftar ve Savaş Lord'una artı 8 zıplama. Tamamen çöp arkadaşlar. 7000 elmasa gelesiye kadar çöp yani. Büyük şefle taraftar kasanlarınız var mıdır bilmiyorum ama yani kasanlarınız varsa onun için iyi olabilir. Onun dışında yani İskeletor, Zombi Samuray falan bir insan neden kullansın? Yani kullanan vardır tabii. Kullananlara laf etmiyorum. Fakat yani gidip de Mystic Panda olur, işte nasıl söyleyeyim Galaxar olur. Bunları yükselttikten sonra, güzel yetenekler ekledikten sonra kimse bunları kullanmaz arkadaşlar. Yani Zombi Samuray'ın, İskeletor'un ömrü maksimum 3 haftalık bir şey diyebilirim. Yani o yüzden bunlara da çöp demek zorundayım arkadaşlar. Aynı şekilde Savaş Lord'u da o şekilde. Savaş Lord'una vereceği yerde keşke başka bir şeye verseymiş bu artı 8 zıplamayı. O şekilde arkadaşlar. Sonrasında 12.000 elmasa alamet alabiliyormuşuz. Yani alamete artı 8 şut alabiliyormuşuz. Buna güzel diyebiliriz arkadaşlar. Yani 12.000 elmasa kadar gelebilecek arkadaşlar için iyi de, yani 12.000 elmasa kadar gelebilecek arkadaşlar için iyi. Fakat yani 12.000 elmasa gelemeyenler için kötü diyebilirim arkadaşlar buna da. Yani bu da ortalamanın altında kalıyor elmas avı da o şekilde arkadaşlar. Videomuz 11,5 dakika olmuş. 11,5 dakikadır konuşuyoruz bu arada. Kazı kazanlardan bir şey yok arkadaşlar. Evet, gelelim maçın oyuncusuna. Yani şu maçın oyuncusunu düzeltmediler. Yani düzeltmediler gitti arkadaşlar. Anlamadım ben de ne zaman düzeltecekler artık. Yani gittim destek talebi de oluşturdum. Her şeyi yaptım. Yok yani. Mail de attım Masomo'ya. Yok yani düzeltecekleri yok. Yani insanları soydular, soğana çevirdiler. Daha da fazla paralarını almak istiyorlar. Yani gözün doysun Masomo diyorum buradan. Hala da gördüğünüz gibi paralı. Yani yaklaşık bir ay falan oldu. Hala da paralı yani. Tamamen bitirdiler maçın oyuncusunu.
Yani menajer olayını zaten biliyorsunuz. Baştan başlaya başlaya bir hal olduk. Yani ilk adıma geliyoruz. Menajer paramız olmadığı için baştan başlıyoruz. Yani bu Kafa Topu 2 benim tahminimce kendi sonunu getirmeye çalışıyor arkadaşlar. Getirirken de gider ayak oynayıcılardan ne koparırsam kârdır düşüncesiyle bakıyor. Yani gördüğünüz gibi alameti T 2 liraya kadar düşürdüler. Eskiden alamet deyince millet böyle şaşırıyordu. O alametin mi var falan filan. Şimdi 2 liraya kadar düşürdüler arkadaşlar. Gök muhafız deseniz aynı şekilde o da öyle. Yani oyun benim tahminimce kendi sonunu getiriyor. Gider ayakta oyunculardan koparabildiği kadar para kopartıyor arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Sizler için arkadaşlar, eğer oynamıyorsanız Brawl Stars'ı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bu tarz adaletsizlikler, bu tarz haksızlıklar Brawl Stars'la olmuyor arkadaşlar. Oynayacak arkadaşlara ben yorumlarda falan yardımcı da olurum arkadaşlar. Brawl Stars videoları çekiyorum. Eğer bilmediğiniz, yapamadığınız bir şey olursa yorumlarda bana yazarsınız. Oradan size yardımcı olurum. Cidden hani eğlenceli bir oyun, güzel bir oyun. Ücretli tanıtımını almadım bu arada. Yani cidden sevdiğim için söylüyorum arkadaşlar. Zaten 1700 aboneyim. Kim bana reklam verir? O şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir adet ne atalım, neydi bu? Kariyer. Kariyerin adını da unuttum bir an. Atalım bakalım arkadaşlar. Yalnız yani ben izleyiciler olduğu sürece bu Kafa Topu 2'nin videolarını da çekmeye devam edeceğim. Bayağı da izleyicisi var arkadaşlar. Bol şans diyelim rakibimize, maçımıza başlayalım bakalım kazanabilecek miyiz? Yani Kafa Topu 2 videoları da gelmeye devam edecek. Brawl Stars videoları da gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yani eğer bu oyundan sıkıldıysanız adaletsizliklerinden, haksızlıklarından Brawl Stars'ı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. O şekilde. Ama dediğim gibi Kafa Topu 2'de oynamaya devam edeceğim. Yani hesap bende olduğu sürece oynarım arkadaşlar. O kadar kastık, emek verdik. Yapacak bir şey yok. Evet, 8-0 yaptık maçımızı. Bize niye öğrendi gel diyorsa artık. Neyse bakalım. Yani zaten şu kanser kitleyle uğraştığımız yokmuş gibi bir de Masomo'yla uğraşıyoruz arkadaşlar. Adama gördüğünüz gibi hiçbir türlü kötü bir şey yapmadım. Ne özel güç bastım ne bir şey bastım. Adam direkt öğrendi gel diyor. Ne yapalım, sağlık olsun. Bu arada kariyerde 39. aşamaya kadar gelmişiz arkadaşlar. Birkaç tane karakter yükseltelim şimdiden. Açılmış olsun. Acaba neyi yükseltsek? Şöyle sol taraflara doğru gidelim.
En sola geldim arkadaşlar. Şunu yükseltsek mi ki? Hadi yükseltelim. 18.000 altın verdik. Uzay askerini 6. seviyeye yapmış olduk arkadaşlar. Evet, 43 gücüne çıktı. Güzel bir güç aldık. Bakalım 6092 oldu. 1-2 karakter daha yükseltsek tamamdır diye düşünüyorum. Bunu yükseltelim bakalım. El Turco. 4. seviye yaptık arkadaşlar. Bu karakterimizi de bakalım kaç güç yapmışız şu anda. 6093 olmuş. Birer birer yükselteceğiz bu şekilde. Sihirli forvetimizi de yükseltelim. Seviye 5 oldu arkadaşlar. Sihirli forvetimizde. Evet, sırada kim varmış? Zarif golcü. Bunu da yükseltelim. Yani bu oyun oyuncularını takmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani kimsenin ne destek talebi dikkate alınıyor, ne söyledikleri sözler dikkate alınıyor. Yani bu oyun kendi sonunu getiriyor gibi geliyor bana arkadaşlar. O şekilde yapacak bir şey yok. Devam etmek isteyenler devam edebilir. Yani ben de devam edeceğim. Çünkü yani bu oyuna çok emek verdim. Videolarını çektim. Videolarını hala da çekmeye devam ediyorum. Edeceğim de arkadaşlar. İzleyicilerimiz olduğu sürece, yani benden Kafa Topu 2 videoları bekleyenler olduğu sürece bu oyunun videolarını çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. O şekilde kariyerde aşama 60, ne 60 ya? Aşama 39.'yu da açtık arkadaşlar. 39. aşamayı da açmış olduk. Bu şekilde arkadaşlar videomuzu burada bitirelim bakalım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.